Bugün Plicell perde kullanıcılar için önemli bir soruyu cevaplamak istiyoruz. Piyasadaki muadillerinde yırtılmalar, hatta kopmalar yaşanırken uzun yıllar kullanılan Plicell perde neden dayanıklıdır? Fark üretim teknolojisinde. Gelin bu teknolojiyi yakından birlikte inceleyelim. Plicell'in muadilleri üretimde form ve sertliği yakalayabilmek için eriyen iplik kullanır. Bu sertleştirme esnasında yüksek ısıya maruz kalan iplik camsı ve kırılgan bir yapıya bürünür. Bu da kırım aşamasında perdenin iyice zayıflamasına, zaman içerisinde güneş, ısı ve yıkamadan kaynaklı yırtılmalara sebep olur. Oysa Plicell perdeler form ve sertliği yakalayabilmek için özel bir kaplama teknolojisiyle üretilmiştir. Bu teknoloji sayesinde mukavemetini korur ve uzun yıllar boyunca yırtılmadan, kopmadan kullanabilir, gönül rahatlığıyla suyla temizleyebilirsiniz. İşte Plicell teknolojisinin farkı bundan kaynaklıdır.